Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Rakip Inter, biz Fenerbahçe'yiz. Maça biz başladık. En-Nesyri, Sofyan Amrabat, Saint-Maximin, En-Nesyri. En-Nesyri'den Talisca, Talisca'dan İrfan, İrfan Can, İrfan, İrfan Can. Mkhitaryan aldı. Aldık o topu. Şimdi Milan Skriniar, İrfan Can Kahveci. Kaptırdık Barella. Dumfries. Mercan, Levent Mercan. Mkhitaryan. Bastoni. Aldık. Fred. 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 Dışarıya. <coughs> Pardon. Yann Sommer. Yann Sommer. Yann Sommer'den Lautaro Martinez'e. Aldık. Kaptırdık. Federico Di Marco. Esposito. Vuruş dışarıya Martinez. Emiliano Martinez dışarıya vurdu. Bakın böyle avuta çıktı top az önce. Avutu biz kullanacağız. Kullanıyoruz. İrfan Can Eğribayat. İrfan. İrfan uzun oynadı. Talisca. Fred. Fred'ten Talisca. Talisca Osayi. İrfan. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan. İrfan. Gol! Dakikalar 18, gol geldi. Fenerbahçe 1-0 önde Inter'e karşı. İrfan Can Kahveci atıyor. Müthiş bir gol. İrfan Can. Çok iyi vurdu, çok iyi attı. Ve top rakipte Aslani. Lautaro Martinez. Mkhitaryan. Esposito. İrfan Can Eğribayat. Dumfries. Dumfries. Esposito. Son anda İrfan. Son anda. Son anda. Son anda. Son anda İrfan. Son anda. Son anda. Son anda. Son anda. Son anda kurtardık. Aslani.
İrfan Can Kahveci. En-Nesyri. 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 En-Nesyri vurdu Yann Sommer. Müthiş kurtardı. Top bizde. Levent Mercan. En-Nesyri. Talisca. Fred'ini aldık. Fred. Talisca. Talisca vurdu, dışarıya çıktı az fark ile. Kaçar mı bu Talisca'ya? Talisca müthiş vurdu ama kaçırdı. Kıl payıyla kaçtı. Milim fark ile. Milim fark ile kaçtı gol. Top rakipte. Esposito. Nicolo Barella. Amrabat. Alan Saint Maximin. İrfan Can Kahveci dışarıdan çevirdi topu. Taç rakip takımın. <coughs> Pardon. <coughs> Pardon. Esposito. Top bizde. Talisca. Talisca kaptırdık. Mkhitaryan. Bastoni. <coughs> Pardon. En-Nesyri. Talisca. Talisca. İrfan Can. İrfan'dan Talisca. Talisca. Talisca vurdu. İrfan'a sekti. İrfan vurdu, kaleci. Darmian. Acerbi. Aslani. Lautaro Martinez. Esposito. Esposito'dan aldık. Fred. Verdi. Talisca. İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan dışarıya. İrfan Can az fark ile dışarıya vurdu. Avutu kullanacaklar. Yann Sommer. Yann Sommer. Esposito'ya doğru ve ilk yarının son düdüğü geldi. İkinci yarıya Inter başlayacak. Inter başlıyor ikinci yarıya. Aslani, Esposito, Esposito, Barella, Di Marco, Di Marco. Dışarıda top. Avut bizim. İrfan. İrfan Can Eğribayat, En-Nesyri. Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat. Sofyan. Sofyan Amrabat. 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 Amrabat.
Amrabat! Müthiş bir gol. Çok iyi atıyor. Sofyan Amrabat. 90'a örümcek ağlarını test ediyor adeta. Sofyan Amrabat. Gol 500.000 kere izlenir ama tekrarı iki kere. Müthiş bir gol. Sofyan Amrabat. 2-0 Inter 0 Fenerbahçe 2. Şimdi top rakipte Esposito, Lautaro Martinez, Yusuf Akçiçek, Barella. Barella'dan aldık Yusuf Akçiçek, Amrabat, Yusuf Akçiçek'e doğru geçmedi. Lautaro Martinez'den aldık Fred. Fred'den En-Nesyri'ye doğru En-Nesyri'ye. Acerbi aldı. Acerbi'den Darmian. Darmian'dan Asllani. Mkhitaryan. Esposito'dan aldık. Milan Skriniar. Top rakipte. Di Marco. Di Marco'dan aldık. Osayi Samuel. Kaptırdık. Acerbi. Darmian. Asllani. Dumfries. Sofyan Amrabat. Amrabat'tan Saint-Maximin. Saint-Maximin. Saint-Maximin ile gole gidiyoruz. Saint-Maximin dışarıya. Dakikalar 67, 2-0 öndeyiz. Top rakipte. Esposito'ya doğru aldık o topu. Yusuf Akçiçek uzun oynadı. İrfan Can Kahveci. Bright Osayi Samuel. Osayi. Osayi Samuel. Osayi. Top bizde kalıyor. Milan Skriniar. Skriniar'dan İrfan Can. İrfan Can vurdu, savunmadan sekti. Saint-Maximin. Saint-Maximin Asllani aldı. Esposito. Lautaro Martinez. Aldık. Kaptırdık. Lautaro Martinez, Esposito. Di Marco. Di Marco'dan Mkhitaryan. Mkhitaryan'dan aldık. Skriniar. İrfan Can. Bright Osayi Samuel. Osayi. Osayi'den İrfan'a, İrfan. Kaptırdık. Di Marco. Darmian. Acerbi. Asllani. Asllani'den aldık. Amrabat. Amrabat. Az fark ile dışarıya.
<coughs> Pardon. Şimdi avutu kullanacaklar. Yann Sommer. Yann Sommer ile avutu kullanacaklar. Yann Sommer. Yann Sommer. Esposito'ya doğru. Esposito Fred ile aldık. En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri kaptırdı. Barella. Lautaro Martinez. Yusuf Akçiçek. En-Nesyri'yi kaptırdık. Darmian. Barella. Martinez. Dumfries. Dumfries. Aldık. Yusuf Akçiçek. Saint-Maximin kaptırdık. Acerbi ve maç sona erdi. Fenerbahçe 2, Inter 0. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.